Bir motorun daha az yakıt harcayarak daha fazla güç üretmesi harika bir şey. Peki gaz pedalına bastığınızda tekerleklerle bir posta güvercini aracılığıyla konuşuyormuş gibi hissetmek nasıl bir duygu? Keyifli bir sürüş için aracın tepkisel olması gerekir. Geleneksel otomatik şanzımanlar araç dururken çalıştırıldığında veya sıkışık trafikte mükemmeldir. Ancak biz tepkisellik ve yakıt verimliliği bakımından önemli ölçüde geliştirilebileceklerini fark ettik. Bunun için iki farklı şanzıman tipinin en iyi yönlerini bir araya getirdik. Böylece klasik otomatik şanzımanın akıcı birinci vites performansıyla düz şanzımanın diğer viteslerdeki doğrudan tepkiselliğini bir arada sunduk. Yeni bir tür şanzıman olan SKYACTIV Drive 6 vitesli otomatik şanzımanda klasik otomatik şanzımanın tork konvertörü ve düz şanzımanın kavrama sistemi birlikte kullanıldı. Hedefimiz hassas, anlık vites değişimlerini elde etmekti. Bunun için yeni şanzımanın kendine özgü bir akla ihtiyacı vardı. Biz de şanzımanın içinde profesyonel araba yarışçısı varmış gibi hızlı ve hassas vites değiştiren, yavaşlama esnasında bile motor devrini optimize eden gelişmiş bir kontrol modülü kullandık. Böyle bir tepkisellik sunan yüksek performanslı şanzıman aynı zamanda yakıt ekonomisini %7 iyileştiriyor. Sonuç, tüm hedeflere ulaştık. Yumuşak, direkt ve verimli. Bir otomatik şanzımandan daha ne beklenir ki? Peki ya daha iyi bir düz şanzıman? Canlı ve hassas bir performansa sahip. Tıpkı Mazda MX-5'te denemek isteyeceğiniz gibi. Ürettiğimiz araçların inanılmaz vites performansı ve hissine sahip olmasını istedik. Ve sınıfının en kısa strokuna sahip olan SKYACTIV MT düz şanzımanı geliştirdik. Üstelik bir önceki modele kıyasla daha küçük, daha hafif ve daha güçlü. Şanzımanlarımızın kompakt ve hafif tasarımları sayesinde yeni SKYACTIV gövdelerimiz daha verimli şekilde yapılandırılabildi. Bu SKYACTIV teknolojisinin genel amacı olan iyileştirilmiş yakıt verimliliği ve performansı bir arada sunma hedefine de katkıda bulundu. Bingo! Her iki şanzımanımız da önemli yenilikler ve otomotiv endüstrisindeki şirketlerin yakalamaya çalıştığı özelliklere sahip. Bu şanzımanlar sadece Mazda'nın neler yapabileceğini kanıtlamakla kalmıyor, ödün vermeden nelerin başarılabileceğini de gösteriyor. Mazda'dan SKYACTIV teknolojisi. Alışılmışa meydan oku.